Hızlı bir tane. Gel Mehmet, şu çıkışta konuşalım. Mehmet.
Ayağıma bak hele ya.
Yürü gidelim. Bak bak.
Uyan şu tarafa bir tane bak bak hele.
Yürü gidelim.
Bu bilir, ben bilirim. Bu sel doluyla gelir.
Daha çok var.
Benim araba var ya.
Ya gidiyorsan gidelim. Abi ya buralar.
Eskiden çok geldi de böyle olmadı.
Böyle sel olmadı. Baharın baharın sel gelir.
Evet.
İki ay akar, ondan sonra kesilir.
De şimdi en büyük Cenab-ı Allah'ın en büyük afatı bu.
Ara
Böylesi böylesi görülmedi yani.
Hiç görülmedi.
Hiç hiç.
Hiç hiç hiç.
Allah'tan can kaybı yok ama.
Daha belli değil canım.
Bak ha. He?
Belli değil aldı da.
Yok yok bir şey yok.
Yukarıdan getiriyor suyla beraber.
Yukarıda çalışma var, tesis var bak orada yukarıda.
Bu şey Ahmet'in araba bu. A, ha, Asım'ın. Pikap ya.
Nereden getiriyor bunu?
Atelliyi görsen tüm.
Şu yukarıdan.
Ha, yukarıda.
iki yüz metre civarında.
Yok. İşte yakın şu.
Yukarıda yakın iki yüz metre arkanda zaten ya.
iki yüz metre, iki yüz metre.
Akşam namazından önce işte yağmur atıştırdı. Ya sıcağın üstüne çıkınca böyle aniden sel bastırdı her şeyi. Hep her şeyi sürükledi aldı götürdü. Hani orada gömülür çamurun içinde.
O anda engelli çocuk var.
Korktuk evde ne yapacak?
Engelli çocuğu kurtarmaya çalıştık.
Dua ettik anca. Engelli çocuğum evde. Dua ediyorsun, ne yapabilirsin ki, hiçbir şey yapamıyorsun.
Çıkamadınız da.
Çıkacak hiç bizim imkanımız. Biz mağdur kaldık evde. Sadece biz mağdur kaldık.
Damdan urgan istedik. Çeksinler diye.
Başkaları kaçtı, biz gidecek yer yok yani, çıkamadık.
İçeride yok içeride ama zaten evler eski evde, yani havlu doldu böyle. Kapıyı kapattık.
Çamur içinde her taraf.
Kapı biraz engelledi. Arabayı sürükledi. Araba orada duruyor.
Arabamız, dışarıdaki eşyalarımız gitti hep.
Sudan sonra öyle bir gurul dedi. Şu kaya bu yana dönüyor gibi oldu. Gurur gurur lan neymiş bu dedik ya. Sabahına kalktık ki ne halde görmüş. Şuralar tüm berbat etmiş. Kaç tane araba geçmiş. Biri derenin içine uçmuş, arabanın orada takılmış kalmış yukarıda. Ağaçlar tüm yatırmış.
Ben burada yatıyordum. Beni oğlan aldı sündürü sündürü şunlardan gücün çalıştı çıktık. Ta şurama çıktıydı.
Allah Allah.
Bir kapı açılmıyor ki. Arkasına devrilmiş ya bizi. Kapı açılmıyor. Kapı kırılacak mı ne olacak? Odun parçada şey. Buradaki eşya tüm uçmuş yere. Ve kapı açılmıyor. Dolap mulap, buzdolabı ne tüm yan gelmiş.
Bir kişi kayıp. Onun haberim var çocukta. Şunun içinde can olsa bitti. Düşün yani. Bitti. Kimin arabası? Senin mi? Senin mi?